Orada oturduğunu görememiştim yani.
Onu ben dikkat etmedim. Şöyle ayna var. Aynaya bakarak dans. Ben çok seviyorum ben. Aynaya bakarak dans edeyim falan.
Adam Rabia ile konuşuyor ama elinde kahve bir, bir taraftan bakıyor falan. Hani ya erkek güzel, ya ben bile kadın halimle güzel bir kadın dans ederken bakarım yani, bir erkeğin bakması da çok normal bir durum. Hayır bir, bir göz gözüken bir bir şey ne bileyim o an böyle.
Yok. Yok yok.
Bir de şey e, mesela geçen de öyle oldu. Ünal seni dansa kaldırdı. Gökhan şurada kapıya dikildi, sen adamın elini bıraktın, dansı geçtin, şuraya oturdun.
Sibel sen her gelene kahve yapıyorsun da bana hala kahve yapmadın. Rica etsem bir kahve yapar mısın?
Ha, hatta yapmadım halde yapmış onu.
Yani, aynen bana bir kere bana bir kere yapacaktın, yapmadın, ben yaptım.
İçen var mı başka? Ben içerim.
Bir tane kahve yapar mısın rica etsem? Sağ ol, teşekkürler. Çok iyi kalpli bir kız ya.
Rica ederim.
Yemin ediyorum var ya. Melaike, melaike.
Allah razı olsun.
Sen insan değilsin.
Allah razı olsun.
Ya.
Vallahi tebrik.
Ay onu ayıklasaydın ya tek tek.
Yakında çıkacak.
Elim pis de şey.
Allah Allah, benim dışında bu
Didem.
Anladın mı? Orada oturup konuşmasının sebebi hiçbiri değil.
evde nar ayıklayan birini görmek ne mutlu.
Ona şov yapıyor.
Didem kaşıkla yapsaydın ya, ayıklasaydın ya kaşıkla.
Hı?
Krem şanti yapayım ben de size.
Uğraşmayı seviyoruz.
Ben böyle
Ver.
Ya yapma ya, diyete başlıyorduk.
beni uğraştırsın çok benim istiyorum.
Nereye?
Bak bak şimdi yanına geliyor.
Daha başlamadık, yarın tartılacağız.
Of.
Hı, bak şimdi izle.
Gökhan yardım
Narın yanına krem şanti yapmayalım mı?
Ha?
Krem şanti.
Aa, Gökhan çok maharetlidir mutfakta kızlar. Sanki
Ne?
ben başka bir şey keşf şey yaptım, gördüm, analiz ettim bugün.
Nerede? Nasıl yani? Ne?
Ama söylemem doğru olur mu onu bilmiyorum.
Ünal başkasından mı? Ne? Ünal başkasından mı?
Ünal değil.
Ben mi? Kim?
Bir şey hissettim ama bilmiyorum ne durumda. Ne, ne, yani demem doğru olur mu?
Ne hissettin Didem? Ne?
Gökhan.
Ha.
Burada oturuyorsunuz ya, konuşuyorsunuz.
Evet.
Burada mesela Gökhan ilgi çekmeyi sever, sever. Ağzı güzel laf yapar, tamam mı?
Hı hı.
Ama bir, hani gerektiği zaman bunu yapar. Mesela sen şurada oturuyorsun. Burada bir şey konuşuyor Öykü ama aslında sana böyle şey yapıyor. Anladın mı?
Ne yapıyor?
Bütün şey sensin, an, dikkat yeri.
Yok artık.
Sana kendini ifade etmek için böyle burada bir takım hareketler, şeyler yapıyor.
Yok artık, yok be, yok be.
Or- orada gittiniz, milkshake yaptı, etti falan.
Hı hı.
Sen gittin, ona kahve yapacaktın. Sen kalkıp gidince o bozuldu biraz. Onu hissettim.
Nasıl?
Ünal çağırdı ya, buraya geldi, oturdunuz. Bundan önce dedi işte kahve yapacaktı bana. Gitti dedi. Yapmadı gitti dedi.
Allah Allah.
Aynen. O çocuk da sen orada mutfakta çalışırken o da hemen, aa ben de size milkshake yapayım bari o zaman dedi.
Kahve yaptım ben ama.
Sanki böyle iletişim kurmaya çalışıyor seninle, anladın mı? Mutfakta vakit geçirmek istedi seninle.
Gökhan mı?
Aynen ben öyle gördüm. Biz orada otururken orada her şeyi o kadar net görüyorsun ki.
Ya Gökhan'la bizim şey kafa yapımız uyuyor ya. Belki sohbet etmek istemiştir. Hani mesela hani ben bile bazen sohbet etmek istiyorum. Hani oturup konuşayım, dertleşeyim, duygu, anlatayım ben de bu evde yaşadıklarımı ama artık biz Gökhan'la yan yana gelemiyoruz evde.
Hı hı.
Çünkü öyle bir algı yaratıldı ki yanlış anlaşılma olayı. Ee, Gökhan belki ben bu yüzden hani sohbet etmek istemiştir. Bir arkadaş hani.
Ben öyle hissettim. Senin açından anlamıyorum. Onun açısından öyle bir bilmiyorum his. Bilemem tabii ne olur ama sonuç olarak o şu an birisiyle bir yolda değil. Sen de e, henüz Ünal'la birbirinizi tanıyorsunuz diyelim. Bir şey de değilsiniz yani. Ben sadece gördüğüm bir şey var. Uzaktan gözlemlediğim, onu paylaşmak istedim o kadar.